Allah'tan sakınan insanlar vefalı insanlardır. Ve vefa hissini taşıyan insanlar ise Allah'tan hakiki manada sakınanlardır. Hakiki manada korkanlardır. Ve Allah'tan korkan bir mümin ameline dikkat eder. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün sokakları teftiş ederken Emirül Müminin bakıyor ki bir sarhoş içki içmiş. Yanından geçen her kişiye sövüyor. Onlara hakaret ediyor. Düşmanca saldırılarda bulunuyor. Diliyle tezhif ediyor onları. Derken Hazreti Ömer gibi celalli bir insan kırbacını çıkarıyor. Tam vuracak üzereyken Hazreti Ömer'e dahi sövmeye başlıyor. Bu dilini yutsun. Öyledir. Hazreti Ömer birden kırbacı indiriyor. Diyor ki neden sen bu kırbacı indirdin diyor. Diyor ki az önce ben gördüm ki sen insanlara sövüyor idin. Ve ben bu vazifeye memur idim. Seni cezalandırmakla mükellefim diyor. Fakat baktım ki sen bana sövünce nefsimin hissesi ona karıştı. Zoruma gitti. Nefsim galeyana geldi. Nefsimi tahrik ettim. Seni cezalandırsaydım o an itibariyle kendi nefsimin hissesi karıştığından dolayı diyor ben vazgeçtim diyor. Teşekkür.